Müslümanların en çok işlediği günah ne? Gıybet. Gıybet, camiden çıkarsın hocayı eleştirirsin. Hocanın gıybetini yap. Benimkinde serbestsiniz ha. Bizde çok günah var. Çünkü gıybet ettiğiniz adamın günahını alıyorsunuz. Yaptığınız hayırları da ona veriyorsunuz. Biz öyle şeye. İmam-ı Azam Efendimiz'e geldi ya, kölesi dedi ki ya bu komşu var ya dedi, seni dedi hep arkandan konuşuyor, gıybet ediyor. Bir tepsi börek yaptır, götür oğlum ona ver dedi. Efendim adam hakkında konuşuyor. Oğlum tamam işte dedi, günahlarımızı aldı. Yani sevapları da bize gönderdi. Bir de ona şöyle de, bu az oldu ama idare et de dedi. Anladın? Bizimkine de ister, istediğiniz kadar konuşun. İstediğiniz kadar. Gerçi konuşmazsınız siz Allah'ın izni keremiyle. Her türlü günahtan kendimizi beri tutmak kardeşler. Hani ku enfüsekum ve ehlikum naran var ya. Her türlü günahtan kendimizi beri tutmak. Rabbim nasip eylesin. Ve guduha. O ateşin yakıtı, bakın şimdi cehennemi anlatıyor Mevla Teala. O ateşin yakıtı var ya. Evet. Ennâsü insanlardan olacak vel hicaretü taşlardan olacak. İnsanlar ve taşlarla. E koca cehennem diyorlar hoca, biz leblebi kadar adamız ya, o cehennemde nasıl? Kıymetli kardeşler, Efendimiz buyuruyor ki insanın dişi Uhud dağı kadar olacak. Cehenneme düşen adamı öyle büyük yapacak Mevla Teala. Şu iki omuzu arası İstanbul'la Ankara arası, Mekke ile Medine diyor. Hemen hemen İstanbul'la Ankara arası kadar olacak. Şu iki omuzu arası. E peki iki omuz arası İstanbul'la Ankara arasıysa ya bedeni ne kadar olur arkadaşlar? Siz düşünün. Türkiye Cumhuriyeti kadar bir beden olacak. Türkiye Cumhuriyeti. Yanacak, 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 yanacak. Tam bitmeye yüz tuttu ama can üzerinde ha. Can üzerinde yanıyor. Acıyı tattırıyor. Tam biteceği zaman Mevla Teala bir daha. Tekrar, tekrar, tekrar. Ne zamana kadar? Halidine fiha ebeda. E nasıl dayanacaksın? Şimdi dünyadayken bunu dinleyen bazen bu arkadaşlar, kardeşlerim şeye veriyorlar internete. Bazen ben hiç bakmam yani o şeyde pek kafamda çalışmaz. Ee, bazı hocalarımıza böyle eleştiriyorlar. He, gülüyorlar. Kim gitti, gitmiş de gelmiş. Kim şöyle olmuş. Ulan kör müsün? Koca güneş var, güneş. Gökyüzünü aydınlatan, dünyanı aydınlatan o güneş var ya, ne kadar bir ısı biliyor musunuz? Yaratıldığı günden beri güneşin toprağı yok, taşı yok arkadaşlar. Böyle bir gaz kütlesi yaratmış sevgili Allah'ımız. Dünyadan yüz kırk dokuz kat daha büyük. Belki kırk dokuz kat şey olmasın sayıda. Dünyadan o kadar büyük olduğu halde böyle bir gaz kütlesi yaratıldığı günden beri yanıyor. Ne gazı bitiyor ne tuzu bitiyor. İlk taştan boru da bağlamadık ona. Yaratıldığı günden beri. Isı, ısısı da ne biliyor musunuz? Güneşin en yakınının ısısını bilim adamları ölçmüş beş bin beş yüz santigraf. İç çekirdeğinin ısısı ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? on altı milyon santigraf ısıyla yanıyor. Ne gazı bitiyor ne tuzu bitiyor. Mevla üzerinde sana cehennemi bir nevi, yani cehennem değil de bir nevi gösteriyor ya, yaratıldığı günden beri bitmiyor. Seni de aynı o ateşe bırakın, cehennem olmasa da güneşe soktuğunu düşün seni. Hocam biz hemen erir biteriz. Bitirmeyecek. Nasıl onun gazını bitirmiyor, seni de bitirmeyecek.
Mevla Teala dünyada hepsini bize gösteriyor aslında. Öldükten sonra kim dirilmiş canım? Kör müsün lan? Aa, şimdi yapraklar döküldü. Baharla beraber her taraf tekrar açacak. Bu toprağı, bu yaprağı, bu ağacı şimdi öldürüp dirilten var ya, seni de aynı öyle öldürüp diriltecek. İlk olumuna bakmıyor musun sen? Neden oldun? Neden? Toplu iğnenin ucu kadar bir, affedersin, meni denilen bir sudan, pis bir sudan, bir tarafına değse hemen yıkaman gereken bir sudan oldun lan. Hiç yoktan adam yaratmak mı daha zordur? Yoksa var olan adamı tekrar yaratmak mı zordur ya? Ama aykırı işte. Aykırılık yapıyorlar. Ama gidince aykırılığı göreceğiz arkadaşlar. Şu can hulka çıkınca hepsinin sözü şu. Sure-i İbrahim'de beyan ediyor sevgili Allah'ım. Rabbena ahirna ila ecelin garib. Allah'ım bizim ölümümüzü bir tehir eyle ya Rabbi. Biz eğer e, yani senin davetine icabet edelim. Bir başka yerde de buyuruyor ki Rabbena ahricna fein uduna feinna zalimun. Allah'ım bizi cehenneme düşenler bizi bir çıkar ya Rabbi. Dünyada bizi bir imtihan et Allah'ım. Eğer tekrar kazanamaz da cehenneme girersek o zaman zalimiz. O zaman yak ya Rabbi. Bir fırsat daha ver. Geçti Bol'un pazarı. Süreşyağını diye. Anladın? Geçti Bol'un pazarı. Senin için dünya <laughs> yaratılmayacak. O bir kereydi. Onun için şimdi korumak lazım işte. Ku enfüsekum. Şimdi koruyacaksın kendi nefsini. Ve ehlini şimdi koruyacaksın. Kıymetli kardeşler.